Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan, yeni bir Car Simulator 2 videosundan selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bakın, yeni bir SAV aracı aldık, tamam mı? Bayağıdır da şey görevi yapmıyoruz arkadaşlar. Arazi offroad görevi yapmıyoruz. Ben de hemen şöyle almışken bir offroad yapalım dedik arkadaşlar. Şimdi hemen ilk görevimize şöyle başlıyorum baba. Dur bakayım şimdi şuradan gideceğiz. Dur bakayım şimdi. Evet tamam, şuradan gidiyormuşuz. Lan bu görev yeri nerede? Şurada bir yerde gözüküyor mu? Ha tamam, buradaymış. Tamam. Şimdi hemen şöyle bakın haritadan göstereyim. Dağ yolu görevine geldim arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Şöyle bayağı da kirli bir ablamız var. Hemen 24.000 lira verecek bize. Hemen başlıyoruz. Hadi bakayım. Bakalım ne olacak. Bu kadar niye yavaş gidiyorsun ki ya? Şöyle devam ediyoruz. Lan lan. Hadi kardeşim hadi. <laughs> Hadi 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 hadi. Hadi. Bayağı yavaş gidiyor. Bunu geliştireceğiz tabii. Böyle kalmayacak. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Diğeri nerede? Ha, burada. Hadi. Hadi. Daha %12'sini gitmiş ya yalnız. Evet. Evet. Şöyle biraz daha hızlı seri sürmemiz lazım. Biraz daha şöyle seri seri seri. Evet. Tamam. Devam. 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 Onunla geçtik. Tamam. Devam. Ay.
Olmadı. Şimdi ilk seferde olmadı arkadaşlar. Yeniden deniyorum. Biraz daha böyle hızlı gitmemiz lazım. İlk başlarda. Şöyle biraz hızlı gitmemiz lazım. Evet. Şöyle gidiyoruz. Lan şuraya bir çakılıyorum ya. Ne gıcık bir şey bu ya. Hadi hadi. Hadi bas. Çok yavaş ya. Böyle yavaş şeylere gelemek ki kardeşim. Bas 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 bas. Evet. Diğeri şurada. Tamam, diğeri burada. Tamam, bas. Bu sefer yetiştireceğim. Yani yetiştirmemiz lazım. Bas hadi hadi. Tam kıl payı var ya. Bas bas. Hı. Şöyle bayağı bir hızlı sürmemiz lazım arkadaşlar. Ki yetiştirelim yani süreyi. Diğer sefer burada bir yerde kalmıştık herhalde. Bas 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 bas. Tamam. Ulan diğeri nerede? Allah Allah. Şimdi tekrardan deniyorum arkadaşlar. Diğerini bulamadım ki ya. Lan bizde de var var ya. Başlamadık ki ya. Bakmadık ki. Frene olabildiğince şey basacağım arkadaşlar. Şurada çok yavaş gidiyor ya. Tamam. Şöyle böyle. Olabildiğince hızlı. Olabildiğince hızlı. Tamam, şurada. Devam. Burayı biraz... Tamam, burayı zaten hızlı çıkıyor. Sıkıntı yok. De şurayı çok yavaş çıkıyor. Niyeyse. Tamam. Hadi hadi bas. Hadi. 7 saniye, 6 saniye. Tamam. Devam. Devam, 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 devam. Devam, evet. Evet. Tamam. 10 saniyemiz var daha, güzel. Aa, hadi hadi. Hadi bunlar hep zaman kaybı, hadi. Hadi İnşallah yetişir ha.
Bak hadi. Lan hadi. Hadi. Ah. Olmadı. Evet arkadaşlar. Şimdi pick-up'ımızı geliştirdim, tamam mı? İşte motoru, turbosu, işte crank milleri, tamam mı? Hepsini geliştirdim. Şimdi bakın şöyle biraz daha mermi oldu yani. Şuradan gideceğiz değil mi? Şimdi şuradan gideceğiz arkadaşlar. Neredeydi lan o, bir dakika. Yo, şuradan. Şuradan gideceğiz. Şu aşağıdan döneceğiz. Tamam. Şimdi şuradan gidiyoruz. Şuradan aşağı dönüyoruz. Aynen. Heh. Para da bitti. Arabayı geliştirdik. Evet, şimdi başladım arkadaşlar. Tekrardan aynı görev. Şimdi başladım tekrardan. Hadi bakalım. Evet. Tekrardan şöyle aynı görev arkadaşlar. Başladım. Şimdi biraz daha güzel oldu. Biraz daha çekişi mekişi bayağı kuvvetlendi. Tamam, sıkıntı yok. Evet, güzel. Çekiş falan bayağı kuvvetlendi. Bu sefer rahat bitiririz gibime geliyor. Ama bayağı kuvvetlenmiş arkadaşlar. Bize bayağı gider bu pick-up. Aman hadi yapma. Bas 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 bas. Evet, şimdi şuradan yukarı. Şuradan şöyle devam. Tamam, devam devam devam. Devam. Arabayı yalnız güzel yapmışsınız arkadaşlar. Güzel gidiyor. Sıkıntı yok. Bunu çok rahat bitirdik ya. De yolun daha %20'sini falan bitirmişiz.
Araba da bayağı kirlendi yalnız. Tam %60'ını falan bitirdik arkadaşlar. Devam. Öyle video var diyor, devam diyor ya. Öyle racon videolar vardı arkadaşlar bir ara TikTok'ta. Şu an tabi yani bayağı bitti. O daha 20 saniyemiz var. Yani şurada beklesek bile geçeriz arkadaşlar, öyle diyeyim. Hadi. Hadi oğlum yapma. Yalnız bayağı zorlayacak bura bizi. Kayalara falan. Allah'tan yani aracımız güçlü. Geliştirmesek yani imkanı yok, geçemezmişiz arkadaşlar. Oo. Şeyden de düşmememiz lazım. Hadi oğlum bit gayrı. <laughs> Daha da uzun yol arkadaşlar. Hadi kardeşim. Heh, tamam bitirdik. Evet arkadaşlar şimdi bitirdik. Tamam mı? Şurada bir görevimiz daha var. Hemen onu yapacağım. Bakın şurada. Sahile yolculuk diyor. Ne diyor? Bitiş çizgisine birinci olarak ulaş. Şimdi bitiş çizgisine yarış. Reis direksiyonlar falan oyna diyor. Bakacağız adamlar. Birinin pick-up'ı var. Birinin şeyi var. Bakalım. Reis bizim araba da gidiyor yani. Evet. Devam. Şu an birinciyiz baba, sıkıntı yok. Anam anam hepsi çakıldı. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı. Hadi anam. Süre sıkıntımız yok zaten. Yani birinci olarak bitirdik mi tamam. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Nasıl ikinciyim lan ben? Şu var ya şu arabayı güzel yapmış.
Arabayı güzel yapmış arkadaşlar. Lan onun arabası gitmiyor mesela burada. Ama bizim pick-up söküyor ortalığı. Devam. <laughs> Baba söküyor, söküyor. Evet. Buradan şöyle suyun içine sokuyor bizi. Tamam. Güzel. Devam. Hadi bakayım. Daha %40'ını bitirmişiz arkadaşlar. Vallahi %40'ını bitirmişiz daha. Lan hadi oğlum şu nerede? Ha, orada. Tamam şimdi şuradan devam. Tamam. Onlar bayağı bir arkamızda da kalmadı, yetişmişler lan bize. Tamam. Şimdi şöyle devam. Burada neler neler varmış lan böyle. Yapma yapma. Vallahi arkadaşlar, hani arabayı güçlendirmeseydik buraları yani ölsek yine geçemezdik. Bayağı sıkıntılı. Bitti bitecek. Hop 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 hop. Oo, onlar da yaklaşmış bana. Gerçi yok, onlara daha var arkadaşlar bayağı. Bakın şurada mavi gözüken onlar. Diğer şeylerimiz. Hadi. Az kaldı az. 79 arkadaşlar. 82. Devam. Devam. Tamam. Nasıl kayıyor var ya. Buraya şu Porsche'ye bir getireyim de arkadaşlar. Porsche'ni yapacağım buraları. Ama dur. Şimdi. Hop. Bunu da söktük. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da kazandık. Şimdi görevler tabi sürekli geliyor. Şu ileride bir görevimiz daha var ama şimdilik bugünlük biraz böyle kalalım, tamam mı? Efsane bir arabayla geleceğim inşallah. Şimdilik arkadaşlar videomuzu burada bitiriyorum. Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim inşallah.